Detonator charge.
Bu video bir felaketin başlamasından 12 gün önce kaydedildi.
Bir nükleer savaşın ortasında uyanırsan hangi günü sorarsın önce? İlk gün müydü önemli olan yoksa son gün mü? İran ve İsrail'in arasında başlayan bu çatışma yalnızca bir bölgesel savaş değil. Bu insanlığın etikle, teknolojiyle ve kendi varoluşuyla yüzleşmesi. Ve belki de artık zamanı ileri değil, geriye saymaya başlamalıyız. Çünkü bu bir savaş videosu değil, bu bir düşünme alanı. Ve belki de bu savaş yalnızca Doğu Akdeniz'de değil, insanlığın tarihsel hafızasında bütün sınırların çözüldüğü bir eşiğin habercisi. Üç cisim problemi gökyüzüyle başladığı halde bugün dünyayı anlatıyor. Bu Çinli yazar Liu Cixin'in 2008'de yazdığı bilim kurgu klasiği ve Netflix dizisinde bu yıl yeniden canlandırıldı. Netflix'teki 3 Cisim Problemi dizisini izlediysen belki hatırlarsın. Dünya bir mesaj alır. Biz geliyoruz, saklanın. Gelen bilinmeyen bir uygarlıktır ama asıl tehdit insanların kendi içindeki çözülüşüdür. Trisolarlılar dengesiz bir gök sisteminde yaşar. Güneşleri bazen yanar, bazen söner. Bu yüzden onlar için istikrar sadece korkulacak bir illüzyondur ve bugün dünya siyasetinde de hiçbir şey sabit değil. Bilim insanları ölür, kurumlar çöker, toplumlar inancını kaybeder. Çünkü bilgi arttıkça korku da artar. Tıpkı bugün İran, İsrail ve Amerika'nın etrafında örülen o karanlık denklem gibi. Her yeni bilgi, her yeni hamle bir başka felaketi tetikliyor. Üç cisim arasında denge yoktur. Sadece geçici bir sessizlik vardır ve sonra çöküş. İran, İsrail ve onların etrafında dönen devler Amerika, Rusya, Çin. Üç cisim var. Birbirlerini etkiliyorlar ama artık hiçbiri sabit değil. Tahran'da alınan bir karar Tel Aviv'i tetikliyor. Washington'da atılan bir adım Tahran'ı yeniden hesap yapmaya zorluyor. Hiçbir denge kalıcı değil ve her yeni denklem bir sonraki felaketi hazırlıyor.
And I know what it means if the Nazis have a bomb.
Liu Cixin'in romanındaki Trisolarlılar gibi kaos içinde yaşamak bir zorunluluğa dönüşmüş durumda. Onlar için istikrar imkansız. Bizim için de öyle mi? Soru şu, bu denklemde insan nerede?
Empedokles der ki evreni bir arada tutan iki ilke vardır. Sevgi, Pilotes ve nefret, Neikos. Sevgi birleştirir, nefret ayırır. Bugün bu savaşın merkezinde ne sadece toprak, ne sadece inanç, ne sadece güvenlik var. Hepsinden önce bir nefret politikası var. Ve bu nefret artık kimsenin kontrolünde değil. Filistin halkı bu savaşın gölgesinde yaşıyor. İsrailliler varlıklarını tehdit altında görüyor. İranlılar hem içeride hem dışarıda bir düşmanla yaşamak zorunda kalıyor. Peki ya sevgiyle bir devleti inşa edemez miyiz? Bu bir ütopya mı? Yoksa kaybettiğimiz tek gerçeklik mi? Belki de barış büyük liderlerin masasından değil, küçük insanların birbirlerine duyduğu güvenden geçer. Bir annenin korkuyla sığınakta bekleyen çocuğuna sarılması belki barışın en sade ve en doğru tanımıdır. Empedokles'in dostları birlikte yürüyenlerdi. Onlar evrenin dengesini birlikte var olma iradesiyle kurardı. Bugünse dostluk bir strateji değil, bir zaafa dönüşmüş durumda. Çünkü biz artık dostluk kurmadan birlik olmak istiyoruz. Ama Empedokles'in dostları bilirdi. Sevgi gövdesiz kalırsa ideolojiye dönüşür ve ideoloji nefretin en rafine halidir. Günther Anders 20. yüzyılın en uyarıcı filozoflarından biri. 1956'da yayımladığı İnsanlığın Modası Geçti adlı kitabında şöyle söyler. İnsanlık artık ürettiklerine layık olmayan bir varlıktır. Nükleer bomba hayal edilemez. Çünkü onun etkisi ahlakı aşar. Sonucuysa düşünmeyi bile durdurur. Bugün İran'ın uranyum zenginleştirilmesiyle ilgili haberler geliyor. İsrail ise önleyici saldırı hakkını sürekli gündemde tutuyor. Tıpkı Christopher Nolan'ın Oppenheimer filminde olduğu gibi. Bir fikir, bir formül, bir test. Ama sonuç ben şimdi ölüm oldum. Peki biz o kararı vermeden önce ölümü hayal ettik mi? Günther Anders'in dediği gibi insan artık yaptığı şeyin sonuçlarını düşünemez. Hayal kurma yetisini yitirmiştir. Amerika Orta Doğu'da üslerini güçlendiriyor ve dünya sessizce izliyor. Ama bu sessizlik bir rahatlama değil, bu bir felaketin iç çekişi ve o iç çekiş duyulmazsa bir gün ışıkla gelen bir yolculuk olur.
Ama bu sadece onların kararı değil. Bizler de bu bilinçsizlik çağının seyircileriyiz. Görmemeyi seçtiğimiz her şeyin sorumluluğunu taşıyoruz. Hans Jonas şöyle söyler, teknolojinin gücü arttıkça etik de ona paralel olarak büyümektedir. Ama bugün nükleer kararlar etikten muaf alınabiliyor. Neden? Çünkü hız ahlaktan daha hızlı. Çünkü güvenlik değerlerin yerine geçmiş durumda. İran nükleer silah üretirse ne olur? İsrail saldırırsa ne olur? Amerika müdahale ederse ne olur? Hiçbir yanıt insanı merkeze koymuyor. Hepsi sistem konuşuyor. Ama sistemin içindeki çocuk hiç konuşmuyor. Bugün atılan bir füze yalnızca bir hedefi vurmaz. Aynı zamanda bir çocuğun gelecekte doğma ihtimalini de yok eder. O yüzden Jonas sorar. Bugün aldığın karar torununun hayatını iptal ediyorsa hala özgür müsün? Camus'un işgal altındaki Fransa'da yazdığı denemelerden birinde şöyle geçer. Sustukça konuşanın dili kanar. Bugün ekranlarımıza düşen görüntüler Gazze'li bir çocuğun yaralı yüzü, İsrailli sivillerin sığınağa koşması, Tahran'da bir füze fabrikasının yandığı haberleri. Hepsi bize bir şeyi fısıldıyor. Sadece devletler değil, izleyenler de suç ortağı olabilir. Bu savaşın algoritmaları var ama bizim de parmak izlerimiz var. Orwell'ın 1984'ü bize göstermişti. Gerçeği inkar etmek için ekrana bakmak yeterli olabilir. Bugün her şey gözümüzün önünde ama hiçbir şeye inanmıyoruz. Bu artık baskı değil, bu gönüllü körlük. Orwell, Camus'un sessizlik suçtur fikrini çağdaş bir distopyayla işte böyle bağlar. Paylaştığın her görüntü bir çığlık mı? Yoksa savaşın estetikleştirilmiş bir fragmanı mı? Sessizlik suçtur ama gürültü de bazen maskelenmiş bir kayıtsızlıktır. Eğer gerçekten bir nükleer patlama olacaksa ve buna sadece 12 gün kaldıysa bugün hangi cümle söylenmeli? Nefretin dili mi? Sevginin fısıltısı mı? İnsanlık bir seçenekle baş başa, kendini yok etme gücüne sahip tek tür olarak kendini koruma ahlakına sahip olabilecek mi? Empedokles'in dostları artık yok ama onların sorusu hala geçerli. Evreni bir arada tutan şey ne? Bugün bu sorunun yanıtı belki bir hükümette, belki bir füze sisteminde değil, belki sadece senin sesinde. Bir odada sessizce kalkmayan bir el, bir diplomat sabaha kadar uyuyamıyor ya da belki sadece bu videoyu bir başkasına anlatıyorsun. Bu bir video değil, bu bir çağrı, bu bir haber de değil, bu bir hesaplaşma ve bu bir korku değil, bu bir hatırlatma.
This bitter earth.
Zaman geriye sayıyor. 12, 11, 10 ve belki de bir kelime, bir duruş, bir dostluk tüm sistemi durdurabilir. Belki Empedokles'in dostları artık yok ama onların sorusu hala burada. Birlikte var olmayı unutmuş bir tür hayatta kalabilir mi? Bu videoyu 12 gün etiketiyle paylaşabilirsin. Belki bir karar verici bu videoyu görür.